Merhaba, Hakan Akademi'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda Mindomo adlı kavram ve zihin haritası oluşturma aracını inceleyeceğiz. Araç sayesinde haritalarımızı oluşturmanın yanında fikirlerimizin sunumunu da yapmamız mümkün olacak. Eğer kanalımdaki videoları faydalı buluyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelelim Mindomo'ya. Mindomo'ya ulaşmak için mindomo nokta com adresini ziyaret ediyoruz. Bizi karşılayan sayfada doğrudan e-posta adresi girerek kaydolmamızı ya da indirmemizi sağlayan bağlantıları görüyoruz. Program aslında iki farklı şekilde karşımıza çıkıyor. Birincisi tamamen internet tarayıcı üzerinden çalışan web versiyonu. Bir de bilgisayarımıza indirerek kullandığımız versiyon. Ücretli ve ücretsiz sürümlerde çeşitli farklar mevcut. Az sonra hepsini göstereceğim. Programın güzel bir yanı Windows, Mac, Android gibi farklı işletim sistemlerinde, mobil cihazlarda çalışabilmesi. Gelelim bize sunduğu özelliklere ve ücret kısmına. Pricing'e baktığımızda bize web sürümü ile ilgili bilgileri veriyor. Ben Education kısmına bakacağım, eğitimle ilgili fiyatları. Ücretsiz online sürümde üç farklı harita oluşturabiliyoruz. Bu haritayı paylaşma, yayınlayarak insanlara sunma ya da başka birini ekleyerek internet üzerinden işbirliği yapma imkanımız var. Eğer ücret ödersek, ayda üç eurodan başlayan hesaplardan birini seçersek de sınırsız harita oluşturma, P D F çıktısı alma gibi seçenekleri bize sunuyor. Ama az sonra bakacağımız masaüstü sürümünde zaten bu özelliklerin olduğunu göreceğiz. Gelelim bizim masaüstü sürümüne. Onda da çeşitli özellikler var. Ben yine Pricing'e bakacağım. Ücretsiz masaüstü sürümünde ise çeşitli platformlarda Windows, Mac ve Linux'ta uygulamamız mevcut. Kavram haritası ve zihin haritası oluşturabiliyoruz. sekiz farklı formattan içeriye dosya aktarabiliyoruz ve on bir farklı formata da çıktı veriyor uygulama bize. Bunun yanında hazırladığımız haritalara dosya ekleyebiliyoruz ki bu çok güzel bir özellik. P D F, PowerPoint gibi dosyaları haritanıza eklemeniz mümkün ve bize sınır olarak da kırk maddelik haritalar oluşturmayı sunuyor. Ücret verdiğimizde bu özelliklerin yanında sınırsız işte madde kullanma, internetteki videoları, resimleri kullanma gibi özellikler geliyor ve hesaplar arasında senkronizasyon yapabiliyoruz. Ben bu videoda sadece program üzerinden internet bağlı şekilde çalışmayı size göstereceğim. Gelelim bizim mevzumuza. Ben yine masaüstü uygulamasına gelip Download Mindomo Free diye tıklayacağım. İşletim sistemi seçme ekranı geldi karşımıza. Buradan Mac, Linux yanında Windows sürümünü indirebiliyorsunuz. Ben altmış dört bit kullandığım için doğrudan indirmeye bastım. Eğer otuz iki bit bir Windows sürümü kullanıyorsanız onu da buradan indirmeniz mümkün. Yaklaşık doksan megabaytlık bir programımız var. İndiği gibi ben kurulumu başlatacağım.
Açalım dosyamızı. Kurulum programı hiçbir şey sormadan doğrudan yükleme yapıyor ve uygulamayı bizim için başlatıyor. Evet, uygulamamız açıldı. Çok pratik, hızlı bir uygulama. İlk ekranda diyor ki bize işte premium faydalarından yararlanmayı düşünün diye upgrade butonu var. Ben şu tiki kaldırıyorum ki sürekli bana bu uyarıyı göstermesin. OK dedim ve uygulama ekranımıza geldik. Burada bana altı çeşit içerik oluşturma imkanını sunuyor. Birincisi bildiğimiz zihin haritaları, yani beyin fırtınası yöntemini kağıt üzerinde sanal ortamda yapmamıza yarayan format. İkincisi ise kavram haritaları, kavramlar arasındaki ilişkileri oklar ve ilişki fiilleri yoluyla anlatmamıza yarıyor. Zaten buradaki resimlere bakarsanız hangisinin ne olduğunu kabaca da olsa görme imkanınız var. Ayrıyetten çoğu programda olmayan özelliklerden bize gantt chart oluşturma imkanı sunuyor. Bu da özellikle projelerde yapılacak işlerin başlangıç bitiş tarihleri gibi iş paketlerini belirlemede kullanılan yaygın bir grafik türü. Program çok güzel şekilde onu oluşturmamıza imkan veriyor. Ayrıyetten organizasyon şemaları oluşturabiliyoruz. Bunlara da imkanımız var ve benim sevdiğim bir özellik olarak da anahat, yani buradaki geçen ismiyle outline oluşturabiliyoruz. Bu da yapacağımız haritayı şekillerle çizerek anlatmak yerine kelimelerle madde madde yazıp ardından haritaya dönüştürmemize imkan sağlayan bir özellik. Ben zihin haritasıyla devam edeceğim ama kavram haritası olarak kullandığınızda da farklı bir özellik yok. Tek farkı kavram haritasında şurada görüldüğü üzere anahtar fiilleri yazmamız gerekiyor. Ben birini göstereceğim, diğerini de aynı şekilde uygulayabilirsiniz. Create dedik. Ekranımız geldi. Program açıldığında bizi sade bir ekran karşılıyor. Merkezde Central Topic, yani ana konumuzu yazmamızı istiyor. Ben örnek olsun diye tez çalışması yazayım. Sonuçta bir yüksek lisans öğrencisi hocasıyla teziyle ilgili tartışırken, konuşurken pekala bir zihin haritasından faydalanabilir. Bunu yaptıktan sonra kenarda bir okumuz var. Tıkladığımızda menü açılıyor. Buradan yapılabilecek seçeneklerin pek çoğu sunulmuş. Bizi en çok ilgilendirenler Insert Subtopic ve Insert Topic olanlar. Yani ben Enter'a bastığımda ana konu ekleyebiliyorum. Tab'a bastığımda da alt başlık eklememe imkan veriyor. Mesela bir tez çalışması, tez olarak düşünelim. Enter'a bastığımda tezin bölümlerini eklemiş olacağım. Bir kere bastığımda konu geliyor. Tezin ilk bölümü giriştir. Giriş yazalım. Enter'ladım. Şu anda ismini verdim. Tekrar bastığımda ikinci konuyu ekliyor. Enter'a bastığımda başlığı yazmamı kabul edecek ve tekrar Enter'larsam da üçüncü konuyu ekleyebileceğim. Tezle ilgili kısımları ben hızlıca ekleyeyim.
Evet, böylece tezdeki temel bölümleri yazdık. Tabii ki kaynakçası, ekleri vesaire de vardır ama bizi tartışırken ilgilendiren kısımlar bunlar. Gelelim bunların alt başlıklarını oluşturmaya. Girişle ilgili çeşitli konular yazarız. Ne olabilir? Ben taba basayım. Problem durumu diyeyim burada. Durumu yazdım. İkinci bir başlık, amaç gibi, yorum gibi bir şeyler eklediğimde bu sefer taba basmayacağım. Şu anda benim birinci başlığım seçili. O başlıkla aynı seviyede bir başlık eklemek istiyorsam Enter'a, onun altında bir başlık eklemek istiyorsam da Tab'a basmam gerekiyor. Burada ben alt başlık değil, aynı seviyede eklemek istediğim için seçili durumdayken Enter'a basıyorum ve subtopic altında bir başlık oluşturdu. İsmini yazmayacağım vakit kaybetmemek için. Eğer bu oluşturduğum başlığın bir alt başlığını da oluşturmak istersem bu sefer Tab'a bastığımda onun da bir alt başlığını eklemiş oluyorum. Bu şekilde istediğiniz gibi dallandırma işlemlerinizi yapmanız mümkün. Karşımızda bir zihin haritası var. Konular lineer hareket etmek zorunda değil. Girişte ben tartışmayı da birbirine bağlayabilirim. Bunun için de şuradan ilişki ekle, yani insert relationship bağlantısına tıkladığımda konular arasındaki bağlantıları da kurmam mümkün. Tabii ben bunu sileceğim kalabalık yapmasın diye. Bu şekilde ayarlamalar yapabiliyoruz. Gelelim haritamızı görselleştirme aşamalarına. Yan tarafa bakarsak pek çok seçeneğin bize sunulduğunu görebiliriz. Birinci seçeneğimiz metin ekleme, not ekleme ile ilgili. Tıkladığımda bir metin editörü karşıma çıkıyor. Ben buraya açıklama metni yazacağım ama daha uzun şeyler yazmanız mümkün. Örneğin burada kalınlık, işte italiklik, altı çizililik gibi şeyler yapabiliyoruz. Madde işaretleri, boyut ayarları ya da bağlantı video, matematiksel ifade ekleme gibi seçeneklerimiz mümkün. Ben bunu yaptıktan sonra kapatıp hemen şeklime geri dönüyorum. Baktığımızda şeklin yanında bir ikon belirdiğini görebiliriz. Buradan tıkladığımızda metni tekrardan okumamız mümkün. Burada değişiklikler yapıp bakabiliyoruz. Gelelim ikinci kısmımıza. Onu da alan yazına ekleyelim. İkinci ikonumuz bağlantı ve dosya ekleme ile ilgili. Buradan da baktığımızda bir dünya işareti bizi karşılıyor ve web sitesi adresi yazarsak herhangi bir web sayfasına bağlantı verebiliyoruz. Seçeneğimizin hemen altına girdiğimizde topic diye bir seçeneğimiz var. Burada da haritamızda yer verdiğimiz diğer konular arasında bağlar kurabiliyoruz. Tıklayalım. Bakın burada benim haritamda kullandığım bütün kelimeler var. İstediğim herhangi birini seçmek mümkün.
Sonrasında dosya eklemek için buradaki pencereye sürükle bırak yaparak ya da browse yani göz at diyerek bilgisayarımızdan bir dosya ekleyebiliyoruz. Ben tıklıyorum. Hemen buradaki bir sunuyu dosya olarak ekleyeceğim. Baktığımızda burada hem liste olarak dosyaları gösteriyor hem de şeklime dönersem burada da bir ikon olduğunu görebiliriz. Tıklayalım. Doğrudan PowerPoint açılacak. Ben şimdilik vakit kaybetmemek için onu kapatıyorum. Gelelim üçüncü özelliğimize. Onu da yönteme ekleyelim. Üçüncü özelliğimiz görsel ekleme ile ilgili. Tıkladığımızda menü bizi karşılıyor. İnternet üzerindeki adresini bildiğimiz herhangi bir görseli ekleyebiliyoruz. Ya da az önce olduğu gibi bilgisayarımızdan bir görseli de dosya olarak buraya eklememiz mümkün. Arama özelliğimiz var. Arama özelliği ücretli bir özellik. Az sonra ben yazdığımda siz de göreceksiniz. Bana premium bir özellik olduğunu söyledi. Buradan şunu anlıyoruz. Para vermeden doğrudan arama yapamıyoruz. Aslında bu özellik çok gerekli bir özellik değil. Çünkü web tarayıcınızı açarak görselleri kendinize arayıp bulabilirsiniz. Buradaki olmasının güzelliği kolaylık sağlaması ama ücretini düşününce ben çok da gerekli olduğunu düşünmüyorum. Gelelim son ikonumuza. Mindomo'nun kendi içindeki görsel deposu var burada. Baktığımızda çeşitli görseller yine var. Genel amaçlı kullanabileceğimiz şeyler var. Ben yöntemi yansıtacak bir tane seçeyim buradan. Onu da ekledikten sonra kapattığımızda burada çeşitli düzenlemeler yapabiliyoruz. Boyutunu değiştirme, silme, yerine başka bir şey koyma gibi seçeneklerimiz her zaman olduğu gibi mevcut. Gelelim dördüncü özelliğimize. Emoji benzeri şeyler eklememize yarıyor. İkon olarak geçiyor burada. Tıkladığımızda telefonlarımızdan, aygıtlarımızdan alışık olduğumuz emojilerin bir dökümü var. Buradan da uygun gördüklerimizi ekleyebiliyoruz. Evet, ampulümüzü de ekledikten sonra kapatalım ve beşinci özelliğimize gelelim. Burada video ekleyebiliyoruz. Video için pek çok seçeneğimiz var. Doğrudan premium ekranı geldi. Çünkü YouTube'u eklemeye çalıştığımız için. Vimeo'da da aynı şey geçerli. Bu şu demek değil, YouTube'dan video ekleyemeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Sadece YouTube'un aramasını buradan kullanırken gerekiyor. Onun dışında bilgisayarımızdan yine videolar ekleyebiliyoruz. Ben şimdi kendi kanalımdan bir videoyu alıp buraya bağlantısını yapıştıracağım ve YouTube'u da eklemiş olacağız aslında.
Böylece videomuzu da eklemiş olduk. Bunun sayesinde sunularınızın içinde doğrudan videoları oynatmanız mümkün. Ayrı sayfalar açmadan, sunudan çıkmadan işlemlerimizi yapabiliyoruz. Son seçeneğimiz de seslerle ilgili. Buradan hazır bir ses dosyası kullanma ya da bilgisayarımızdan ses alma gibi seçeneklerimiz var. Dosyada ekleyebiliyoruz. Tıkladığımızda da ses kaydı almak için bize gerekli araçları sunuyor sistem. Evet, böylece etkileşim özelliklerimizi tamamlamış olduk. Bir de dosyamızı kaydedelim. Bir süredir program bizden kaydetmemizi istiyordu. Gelelim arama özelliğine. Buradaki büyütece tıkladığımızda kavram haritamda, zihin haritamda bulunan kelimeler arasında arama yapmam ve onları vurgulu şekilde ekrana getirmem mümkün. Temel özelliklerimizi gördükten sonra bir de menümüze göz atalım. Menümüzde açma, farklı kaydetme gibi ayarların yanında önemli olduğunu düşündüğüm PackMap adında bir özellik var. Bu özellik şunu yapıyor. Ben haritama PowerPoint, P D F gibi dosyalar ekledim, görseller ekledim. Karşı tarafa aktarırken bunları eksiksiz olarak barındıran bir dosya oluşturmama imkan veriyor. Tıkladığımızda bir pencere çıkıyor ve bize PackMap'in kendi özel formatında kaydetmemiz gerektiğini bildiriyor. OK'lediğimizde normal kaydetme penceresi gelecek. Aynı şekilde kaydımızı yaptık. Diğer bir özelliğimize bakalım. Export özelliğimiz var. Bunu kullanarak farklı biçimlerde dosyamızı kaydedebiliyoruz. Örneğin FreeMind, Mind Manager gibi zihin haritası formatlarında ya da Microsoft Excel formatlarında, diğer P D F'nin de dahil olduğu, PowerPoint'in de dahil olduğu formatlarda çıktı alabiliyoruz. P D F'lerde de kağıt boyutunu belirleme şansını bize programımız sunmuş. Menümüze dönecek olursak çıktı alma gibi seçeneği sunmanın yanında asıl önemli olduğunu düşündüğüm outline seçeneği var. Buna tıkladığımızda kavram haritamı, zihin haritamı bana bir anahat olarak gösterecek ve sözel haline bakıp üzerinde değişiklik yapmama izin verecek. Burada baktığımda benim subtopic olarak rastgele eklediğim yazılar vardı. Onların yerine farklı bir şey yazalım ve sonuca yansımasını birlikte görelim. Amaç yazalım. Sonuçta amaç ifadesi olur tezlerde. Bunu yazdıktan sonra menümüz üzerinden tekrar zihin haritası görünümüne geri döneceğiz. Burada View as Mind Map seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi amaç ifadesi burada yerini aldı ve kolaylıkla ben haritamı güncellemiş oldum. Bu özelliği daha çok fikirlerinize odaklanmak istediğinizde kullanabilirsiniz. Dönelim üst tarafa. İleri alma, geri alma gibi seçeneklerimiz standart olarak mevcut. Ayrıca konu ekleme, ilişki ekleme işlemlerini de buradan yapabiliyoruz.
Ayrıca tema ayarlarımız var. Buraya girdiğimizde çeşitli renk şablonları içinden birini seçerek sunumumuzu zenginleştirmemiz mümkün. İstersek hiçbir şeyi değiştirmeden arka plan rengini ya da arka plan desenini değiştirme şansını da bize sunuyor. Bir tema editörümüz var. Buradan kendi zevkimize uygun renkleri seçme şansımız var. İstersek temamızı dışarı aktarma ya da dışarı aktarılmış bir temayı içeri aktararak tekrar tekrar kullanma şansını uygulama bize sunuyor. Gelelim benim en çok sevdiğim sunu özelliğine. Sunu özelliği sayesinde program Prezi gibi programlara benzer bir hal kazanıyor. Buradan Presenter butonuna tıkladığımızda sunu moduna geçiyor ve dikkat ederseniz benim zihin haritamın tamamını bir ile işaretlenmiş bir dikdörtgenin içine almış. Ben istersen bunu silebilirim ya da farklı bir şeyler yapmaya devam edebilirim. Silmeyi tercih ediyorum şimdilik, başlangıç noktasını özgürce belirlemek için. Sildim. Burada artı işaretini tıkladığımızda diyor ki Shift tuşuna basılı tutarken sürükleyin, alanı belirleyin diyor. Mesela ben klavyemden şu anda Shift'e basılı tutuyorum ve faremle tıklayıp basılı tutarken görünmesini istediğim ilk slide yerini belirliyorum. Böylece bir olarak orayı işaretledi. Ardından benzer şekilde işaretlemelerime devam edeceğim. Ardından girişe geçelim. iki orası oldu. Alan yazın dedik üç. Yöntem dedik dört. Bulgular beş ve son olarak tartışma altı deyince basit bir şekilde sunumumuzu oluşturduk. Peki bu sunum nasıl gözükecek? Hemen sunum moduna geçerek ona da bakalım birlikte. Play tuşuna basıyoruz. Bizim önce hepsini gösteriyor. İleri dediğimizde bir numaralı slaytımızı gösterdi bize. Diğer taraflar ekranın dışında ve silik şekilde. İleri dedik. Hemen iki numaralı bölgemizi gösterdi. Buradan eklediğimiz bütün öğeleri, metin kutularını buradan da kullanabiliyoruz. Ya da açıp kapatma seçeneklerimiz mümkün. Tekrar ileri dedik. Alan yazına geldik. Burada yine az önce olduğu gibi dosyalarımıza erişim hakkımız var. İleri dedik, yöntem, ileri dedik, bulgular ve ileri dedik, tartışma sonuç. Burada videomuz vardı. İstersek büyük bir alanda videomuzun sunumunu da yapma şansını bize uygulama veriyor.
Hakan.
Böylece hazırladığınız zihin haritası üzerinden sunum işlemini de yerine getirmiş oluyorsunuz. Bir yerde bir taşla iki kuş vurduğunuzu da söylemek mümkün. Kapatalım. Ben bu moddan çıkacağım. Böylece Mindomo'nun genel kullanımını görmüş olduk. Ben şahsım adına Inspiration gibi paralı demode yazılımları kullanmaktansa Mindomo'ya bir şans vermenizi tavsiye ediyorum. Umarım bu videomuz faydalı olmuştur. Eğer siz de videolarımızı faydalı buluyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Eğer sorularınız varsa her zaman yorumlardan bana iletebilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.